Merhaba arkadaşlar. Protein sentezi ile ilgili bir soru daha çözelim arkadaşlar. Diyor ki hücrede bir çeşit polipeptitin sentezinde hangileri tekrar tekrar kullanılabilir? Bakın bir çeşit diyor. Yani aynı proteini sentezleyeceksin. m R N A'yı tekrar kullanabilirsin, değil mi? Dolayısıyla e, şifre aynı olursa tabii ki buraya gelecek olan T R N A'ları aynı şekilde kullanabilirsin. Aynı enzimde kullanılabilir. Enzimler zaten tekrar tekrar kullanılır. T R N A da tekrar kullanılıyor, değil mi? Amino asiti getiriyor, bırakıyor. Tekrar gidiyor aynı amino asiti taşır yani. Bunlar zaten tekrar tekrar kullanılıyor. Burada dikkat edeceğiniz şey şu. Eğer e, aynı çeşit protein ise m R N A ortak olabilir. Aynısı ya. Ama eğer farklı çeşit protein sentezleyecekseniz bakın iki üç ortak olabilir gene. Ama m R N A ne olması lazım? Farklı proteinlerde mutlaka farklı olması lazım ki şifreleri farklı olacak ki zaten proteinleri de farklı olsun. Ama aynı çeşit protein de m R N A'da ne olabilir? Tabii ki tekrar kullanılabilir diyebiliriz. Polizom yani mantığı. Aynı m R N A'yı kullandığın zaman ne oluyor? Aynı proteini tekrar etmiş oluyorsun.